Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda code.org Kurs 3 13. bölümü yapacağız. 13. bölümde birinci adıma tıklıyoruz. Döngü kullanarak bütün nektarları topla. Burada bu bölümde döngülerle biraz uğraşacağız. Ne yapmamız lazım? Bir ilerleyecek, bir nektar alacak. Bir ilerleyecek, bir nektar alacak. Bu şekilde nektar sayısı kadar gördüğünüz gibi tekrar ediyor. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane çiçek var. 5 defa nektar alması gerekiyor. İleride nektar al, ileride nektar al. 5 kere. Devam diyoruz. İkinci adımdayız. Burada iç içe döngüleri göreceğimizi gösteriyor bize. Burada da aynı şekilde ilerle 3 nektar al. İlerle 3 defa nektar al. Şimdi burada bir döngü kullandık. <clears throat> İç içe döngü demek büyük bir döngünün içinde başka bir döngünün olması. Şimdi baktığımız zaman burada ne yapıyor? 1, 2, 3, 4, 5 kere 5 kere ilerleyip 3 nektar alıyor. Gördüğünüz gibi ne oldu? Döngü içinde döngü kullanmış olduk. İlerle 3 nektar al, ilerle 3 nektar al şeklinde 5 kere çalışacak. Devam diyoruz. Burada ne yapmamız gerekiyor? Burada da ne diyor bize? 3 kez tekrarla diye bir bölüm vermiş. 3 kez tekrarla. Neyi tekrarlıyor? İlerle nektar al 1, ilerle nektar al 2, ilerle nektar al 3, sağa dön. Burayı yaptı. Bu 1, bu 2, bu 3. Demek ki bütün verdiği bloğu 3 kere çalıştıracağız. Devam diyelim. Dördüncü adımdayız. Bu sefer az öncekine benzer ama bunu biz yapacağız. Ne var burada? 1, 2, 3 ilerle. 3 defa ilerleyecek. Sonra ne yapacak? 5 defa nektar alacak. 3 ilerleden sonra bakın yanlışlıkla döngü içine koymayın bunu. 3 defa ilerliyor. Bu 1. Bunu yaptı. Daha sonra 5 kere nektar alıyor. Sonra ne yapıyor? Sola dönüyor. Sonra tekrar 3 ilerleyecek. 3 defa ilerleyecek. Sonra tekrar 5 kere nektar alacak.
Sonra tekrar sola dönecek. Sonra tekrar 3 defa ilerleyecek. Blok sayımız artıyor ama önemli değil. Tekrarı göstermek için yapıyorum. 5 defa nektar alacak. Ve hep ne diyoruz? En sona geldikten sonra sağa ya da sola dönmemizin çok bir önemi yok. Blok sayısı artabilir ama tekrarı alacağımız için bunu koyabiliriz. Sola dönsün bir de. Şimdi bakın 3 ilerle 5 nektar al, sola dön. 1, 3 ilerle 5 nektar al, sola dön. 2, 3 ilerle 5 nektar al, sola dön. 3. Gördüğünüz gibi aynı kodu 3 kere çalıştırmış. O zaman bu ikisini atıyorum. Bütün bloğu 3 kere tekrarlarının içine alıyorum. Çalıştır diyoruz. 3 ilerle 5 nektar al, sola dön. 3 ilerle 5 nektar al, sola dön. 3 ilerle 5 nektar al, sola dön şeklinde yaptı. Devam. 5. adımdayız. Burada ne yapacak? İlerleyecek. 4 nektar alacak. 4 defa nektar al. İlerle 4 nektar al. 1, 2, 3, 4, 5. Bu ilerle 4 nektar alı 5 kere çalıştıracak. Sonra son çiçekte sonra bir adım ilerleyecek. Bu sefer ne yapacak? 4 kere bal yapacak. Çalıştıralım. 1, 2, 3, 4, 5. tekrarımız. Sonra ilerleyip 4 tane bal yaptı. Devam diyoruz. 6. adımdayız. 1, 2, 3 adım ilerleyecek. Hemen döngüyle koyalım. 3 adım ilerle. Çiçeğin üstüne geldi. Burada ne yapacak? Bakın yeni bir blok geldi. Nektar sıfırdan büyük olduğu sürece, yani nektar olduğu sürece ne yapacak? Nektarı alacak. Çünkü soru işareti var. 3 kere mi, 4 kere mi, 2 kere mi bunu bilmiyoruz. O zaman bu bloğu kullanmamız gerekir. Yani tekrarlayı değil. Nektar olduğu sürece, sıfırdan büyük olduğu sürece demek, nektar olduğu sürece demektir. Çalıştırıyoruz. 7 tane varmış. 7 defa çalıştırıyor. Devam diyoruz. Ne diyor burada? Bize bir blok verdi. İlerle, ilerle, nektar varsa al. İlerle, ilerle, nektar varsa al. İlerle, ilerle, nektar varsa al. Kaç defa? Verdiği bloğu 3 defa çalıştırıyoruz. Nektar sıfırdan büyük olduğu sürece demek, nektar varsa demektir.
Şimdi burada bir kare şeklinde hep şunu yapıyor. İlerle, nektar varsa al. Şunu yapıyor ama bu karenin içine girmesi lazım. Önce ilerle diyerek ilk çiçeğe getiriyorum onu. Sonra burada şunu yapacak. Nektar varsa alacak, ilerleyecek. Peki kaç defa? Nektar varsa al, ilerle. 1. Nektar varsa al, ilerle. Nektar varsa al, ilerle. Nektar varsa al. Ama ilerleyi koyduğumuz zaman ne yapıyor? O zaman önce ilerleyip sonra nektar alsın. Bunu 1, 2, 3 kere çalıştırıyoruz. 3 kere bunu çalıştır. Sonra sağa dön. Peki bu bloğu kaç defa yapacak? 4 kenar olduğu için 4 defa yapacak. İlerleyecek. 3 defa ilerle, nektar varsa al. Sağa dön. 3 defa ilerle, nektar varsa al, sağa dön. 3 defa ilerleyip nektar varsa alacak. Sağa dönecek. Ve son tekrarda da 3 defa ilerle, nektar varsa alı yapacak. 9. adımdayız. Bir merdiven basamağı var. Ne yapıyorduk? İlerle, sola dön, ilerle, sağa dön. Merdiven basamağımız bu. Hep bunu kullanıyoruz. İlerle sağ, ilerle sol şeklinde ya da ilerle sol, ilerle sağ şeklinde. Merdiven basamağını çıktık ve orada ne var? Çiçek var ama nektar sayısı belli değil. O zaman nektar olduğu sürece nektar alı koyuyoruz. Şu birinci basamak. 1, 2, 3 basamak var. O zaman her bir basamak ilerleme kodunu 3 defa çalıştırıyoruz. 10. adımdayız. Burada ne yapalım? Dümdüz ilerleyelim, nektarları toplayalım. Sonra yukarı çıkıp tekrar dümdüz ilerleyelim. O zaman ne yapacağız? İlerle, nektar al. Çiçek sayısı belli değil, nektar sayısı belli değil. O yüzden nektar olduğu sürece nektar al bloğunu kullanıyoruz. İlerle, nektar al. Kaç defa? 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa. 6 defa ilerledik, nektarımızı aldık. Sonra ne yapalım? Sola dön, ilerle, tekrar sola dön. Şuraya gelmiş olduk. Bu sefer ne yapıyoruz? Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa ilerle, nektar varsa al diyoruz. Aa, elimizde zaten var bu. Demek ki neymiş? 2 defa bu yolu takip ediyor. 2 defa bütün bloğu çalıştırmamız gerekiyor. Önce alt sırayı alacak. İkinci bölümde de üst sırayı.
En sonda çiçekten aldıktan sonra sola dön, ilerle, sola dön. Yani şu noktaya geri gelecek. Oranın önemi yok. Fazla blok kullandık gibi algılamayın. Tekrarın içinde olduğu için sıkıntı olmuyor. <coughs> Şimdi burada ne yapmamız gerekli? İlerle, nektar varsa al. İlerle, nektar sıfırdan büyük olduğu sürece nektar al. Kaç defa çalıştıracak bunu? Çiçek sayısı kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 defa bunu çalıştıracak. Devam diyelim. 12. adımdayız. Burada ne yapıyor? İlerle. 3 kere nektar al. Nektar sayıları belli çünkü çiçeğin altında yazıyor. Daha sonra ilerle. Bu sefer ne yapacak? 3 defa peteğin üstünde olduğu için bal yapacak. Şimdi ne yaptık? İlerle, nektar al, ilerle, bal yap. Sonra ne olacak? İlerle, nektar al, ilerle, bal yap. İlerle, nektar al, ilerle, bal yap. Gördüğünüz gibi 1, 2 ve 3 blok. 3 kere önce nektar alacak, sonra bal yapacak. Bunu da 3 döngü içine alıyoruz. Devam diyelim. Son adımımız eşleştirme bölümü. Hangi kod buradaki çiçeklerden nektarları toplar? Ne yapacak burada? <clears throat> 1, 2, 3 ilerle. Nektar olduğu sürece al, sola dön. 3 ilerle, nektar olduğu sürece al, sola dön. 3 ilerle, nektar olduğu sürece al, sola dön. Yani 3 defa tekrar var. 4 tekrar hayır, 4 tekrar hayır. Bu ya da bu olacak. Peki ne yapacak? 3 ilerleyecek. Burada 4 ilerle var. O zaman budur. 3 ilerle. 3 ilerledikten sonra nektar olduğu sürece nektarları al. Sonra sola dön. Bunu da seçtikten sonra göndere tıklıyoruz. Böylece Code.org Kurs 3 13. bölümü bitirmiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.